Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu file model arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yaz çok moda. Ee, özellikle e, file kazaklar, file e, hırkalar. Ben de değişik bir file yapmak istedim size. Grubumda, grubumuzdaki bir arkadaşımız ünlü bir markanın e, kazağını attı bana. Onda kullanılmış arkadaşlar bu file modeli. Biz de e, yapalım. İsteyen arkadaşlarımız da faydalansın dedim. Çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi şöyle başlayalım. Bunu bırakayım şöyle. Arkadaşlar modelimize üçün katlarıyla başlayacağız. Şurasını ipin düğüm yapmışım. İlmek sayımız üçün katları olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üçün katları ilmeklerimi attım. Bir sıra arkadan haroşamı ördüm. Şimdi modelimizi döşemeye başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldım. İkinci ilmeğimizi, iki tane ilmeğimizi beraber kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bu kenarda olduğu için burada dolama yapmadan iki ilmeğimi kestim. İki tane dolama yaptım. İki tane arttırdım. Bir tane örmeden aldım. İki tane ilmeğimi beraber kesiyorum. Burada örmeden aldığımız ilmek var ya arkadaşlar. Onu hemen iki tane ördüğümün üzerinden geçirip atlatıyorum. İki tane dolama yaptım. Bir tane örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeği beraber kestim. Ve burada örmeden aldığımı üzerinden atlattım. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Bu sırada e, sona kadar böyle gideceğiz. İki tane ilmek sardım, arttırdım. Bir tane örmeden aldım.
İki ilmeğimi beraber kestim ve örmeden aldığım ilmeği onun üzerinden atlattım arkadaşlar. İki tane dolama yapıyorum. Bir tane örmeden alıyorum. İki ilmeğimi beraber kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi içinden geçiriyorum, iki tane kestiğimi. İki tane doladım. Bir tane örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmeği de bu şekilde üzerinden atlatıyorum. İki tane dolama yaptım. Bir tane örmeden alıyorum. Burada bakın bir tane ördüm. O bir tane ördüğümün üzerinden atlattım ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ters yüze geldik arkadaşlar. Düz yüzde e, ilmek sayınız bitinceye kadar aynı işlemi tekrarlayacaksınız. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bakın ters görünen ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şu iki tane doladığımız ilmek var ya arkadaşlar, onun ilkini düz örüyorum ve bir dolama açıyorum. Şimdi ipimi öne aldım. İkinci doladığımı ters örüyorum. Önden düz ördüğümüz tek ilmeğimizi de atlattığımız ilmeğimizi de ters olarak örüyorum. Yani burada iki ters bir düz gibi düşünün. Doladığım ilk ilmeği düz ördüm. İpimi öne aldım. Diğerini ters ördüm ve yanındakini de ters örüyorum. İlk doladığımı düz aldım. İkinciyi ters örüyorum. Onun yanındakini de ters örüyorum. İlk doladığım ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Diğerini ters ördüm ve onun yanındakini de ters örüyorum. İlk doladığım ilmeği düz ördüm. Diğerini ters örüyorum ve onun yanındakini yine ters örüyorum. İlk doladığım ilmeğimi düz ördüm. Diğerini ters örüyorum. Ve buradaki iki ilm, bir ilmeğim ve kenar ilmeğim olmak üzere iki ilmeğimi de ters ördüm arkadaşlar.
Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi tekrardan aynı şeyleri yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi beraber örüyorum. İki tane dolama yaptım. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği beraber kestim ve üzerinden atlattım. Evet, iki tane dolama yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. Sıradaki diğer iki ilmeğimi beraber düz olarak alıyorum ve örmediğim ipin içerisinden girip diğer ilmeğimi onun içinden geçiriyorum. İki ilmeğimi sardım. Bir tane örmeden aldım. İki ilmeğimi beraber örüyorum ve örmediğim ilmeğimi içinden geçirdim. Şöyle üzerinden atlatıp bırakıyorum arkadaşlar. İki tane dolama yaptım. Bir tane örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi beraber ördüm ve örmeden aldığım ipliği üzerinden atlattım. İki tane sardım. Bir tane örmeden aldım. İki ilmeği beraber ördüm. Örmediğim ilmeğimi atlatıyorum. İki tane sardım. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir ilmeğim kalıyor kenarda. Onun bir tanesini ördüm. Üzerinden atlattım ve yanındaki kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Şimdi arkadaki sıramıza geçtik. Ne yapıyorduk burada? Kenar ilmeğimi aldım. Bakın örgü zaten bundan sonra kendini götürüyor. Bakın ters gördüğüm ilmeğimi ters olarak ördüm. İki tane sardığım ilmeğin ilkini düz olarak örüyorum. Bir kademe saldım ipi. İpimi ön tarafa aldım. Diğerini ters örüyorum. Onun yanındakini de ters örüyorum. Yani iki ters bir düz örmüş oluyorum burada. İlk ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeği ters ördüm. Onun yanındakini yine ters ördüm. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinciyi ters ördüm. Onun yanındakini yine ters ördüm. İlk ilmeğimi düz ördüm. Diğerini ters ördüm. Yine yanındakini ters ördüm.
İlk ilmeğimi, bir düzümü burada ördüm. Bir ters ve yanındaki ters. Zaten arkadan bakınca belli oluyor arkadaşlar. Belli bir şeyden sonra örgü sizi e, götürüyor. İlkini düz ördüm. Tersimi ördüm. Onun yanındaki tersimi de ördüm. Bu da kenar ilmeğim. Bakın model oluşmaya başladı. Şöyle göstereyim. Model oluşmaya başladı. Bu şişle kafes e, görüntüsü sağlıyor. Gerçekten çok e, hoş bir model. Ve yazında çok kullanışlı. Şimdi bir, bir kere daha yapalım arkadaşlar. Beraber. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi beraber aldım ve kenarımı oluşturdum. Şimdi asıl modele başlıyoruz. İki tane doladım. Bir tane örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği beraber aldım ve örmediğim ilmeği, bakın burayı çok yavaş göstermek istiyorum. Sol şişime taktım bakın arkadaşlar örmediğim ilmeği ve sağ şişimi onun içinden geçiriyorum ve bırakıyorum. İki tane doladım. Bir tane örmeden aldım. İki ilmeğimi beraber ördüm ve yine örmediğim ilmeği atlatıyorum üzerinden. Soldaki şişimin yardımıyla. İki tane arttırdım. Bir tane örmeden aldım. İki ilmeğimi beraber ördüm ve bakın sol şişimin yardımıyla örmediğim ilmeğimin içinden sağ şişimdeki ilmeğimi geçiriyorum. İki tane doladım. Bir tane örmeden aldım. İki tane ilmeğimi beraber ördüm ve örmediğimin içinden geçirdim. İki tane doladım. Bir tane örmeden aldım. İki ilmeğimi beraber ördüm düz olarak ve içinden geçirdim. İki tane doladım. Bir tane örmeden aldım. Burada kenar ilmeğimizde neydi? Bir tane kalıyordu. O bir taneyi örüyorum ve örmediğim ilmeğimi yine bir tane olarak geçiriyorum. Bu da kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi tersi de son bir kez bir kere beraber yapalım.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk bakın burada ters görünüyor zaten. Ters ilmeğimi ördüm. Doladığım iki ilmeğin bir tanesini düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. İkincisini ters olarak örüyorum ve yanındaki ters. Düz ördüm, ters ördüm ve yanındaki ters ördüm. Doladığım ilk ilmeğimi düz ördüm, ikinciyi ters ördüm ve yanındakini ters olarak ördüm. Düz olarak ördüm, ikinciyi ters ördüm ve yanındakini ters aldım. İlk ilmeği düz ördüm, yanındakini ters ördüm ve tersimi aldım. İlk ilmeğimi düz ördüm, ikinciyi ters ördüm, onun yanındaki ters ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde gidiyor. Bu bloklanma ya da ütülenme yaptığı zaman zaten, e, yerine oturacaktır. Gerçekten hoş duran değişik bir file modeli arkadaşlar. E, bu modelle ilgili, e, güzel bir, e, kazak çalışması da yapacağız. Onu da videolarını yakın zamanda çekmeye çalışacağım. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.